Sevgili izleyenler, bir gariplikte Edirne'de yaşandı. Edirne'de üst komşusu Halime Yıldız'ı her gün aşağıya ipli sepet sarkıtıyor gerekçesiyle rahatsız olarak ipinden tutup aşağı çeken Recep İvedik Halime Yıldız'ı beş kat aşağı düşürdü. Sevgili izleyenler tam Halime Yıldız ipi sarkıtırken aşağı camı açıp ipi tutup Halime Yıldız'ı aşağı çeken Recep İvedik Halime Yıldız'ın boynunun kırılmasına sebep oldu. Şu anda yoğun bakımda olan Halime Yıldız yaşam mücadelesi veriyor. Efendim üstünüz başınız da böyle? Önemli değil. böyle sigarayı buradan atarken alıyor bu üstümde. Önemli bir şey değil. Kül ya geçer. Peki olaya sordu? He olaya, olaya, olayı soruyorsunuz. Şimdi benim benim e, Halime Yıldız'la hiçbir kişisel problemim yok. Kendisi benim 200 kadımda oturuyor. Gel bak böyle buradan yakalarsın. Kadrajını dışarı doğru yap. He. Kadrajı dışarıda gördün mü onu? Gördün mü? Halmenin daireyi gördün mü evladım? Ben genelde benim hayatım burada geçer. Burada oturuyorum. Bunun bir sepeti var. Bitmek için bilmeyen lanet sepeti var bunun. Bir atıyor sepeti, süt çekiyor. Şu mikrofonu tutan arkadaş altın şunu elime fazla olarak bu benim. Bir atıyor sepeti, yoğurt çekiyor. Bir atıyor sepeti, Gazete çekiyor. Bir atıyor, ne çektiği belli değil. Boş çekiyor. <laughs> dedim, adam, bir gün de dedim artık, ben bira içen insanım, Buraya da dilerim bunları. Dedim ki Halime, bak dışarı bile. Bana bak dedim. Bayağı. Bana dedim, aşağıdan sepete attım dedim. Markete söyledim dedim, iki tane bira çek ya. Komşuluk öldü mü? Dedi, gir içeri, ay mı yaş bir şeyler bana. Ben bende... ...agresif insanım. Agresifim, sinirliyim, kompleksliyim. Kompleksli insanım ben. Sinirlendim bunu sebedini tuttum buradan böyle. Buradan tuttum bak tam böyle. Sebede asıldım. Böyle asıldım sebede. He bu bileğine sarmış. Sebedini beni bileğine sarmış düşmesin diye asılınca gelmedi bu. Bir daha asıldım sert bir baktım halime aşağı düşmüş. <laughs> bir fena oldum. Bir kötü oldum. Agresifim. Kompleksliyim ama perdelerimi kaldırdığım zaman da son derece duygusal kedi gibi bir insanım. <laughs> Fena oldum. Arka aşağı markette de söylemiştim iki tane bira. Onları bekledim. Bu aşağıda kıvranıyor. Boynu başlıyor. <laughs> i̇ki tane birayı çaktım. Kendime geldim. Şimdi duyduğuma göre arkadaş... <laughs> Salim abi! <laughs> Salim abi! Nereye? Ne kadar mı Makine mi diyorsunuz? <laughs> He, haberci arkadaşlar var da. Haberci diyorum arkadaşlar var da bitince geleyim ben de. Sil oraları iyi sil. <laughs> İki tane de bira Kendime geldim. Arkadaşlar sağ olsun yalnız bırakma. Şimdi kendisi yoğun bakımdaymış. Boynu kırılmış Ona buradan bir mesajım var. Söyleyeyim mi? <laughs> söyleyeyim mi mesajımı? Halime. Özledik seni sepetlerini özledik, atmanı özledik. İnşallah en yakın zamanda sağlığına şifana kavuş da gel burada bize de bir iki bira çekersin artık. Lütfen. Tamam daha fazla konuşmam ben. Vah Halimem vah. Sevgili Zener Halime Yıldız'a sabır ve...